Babalar selam. Bugün sizlere T elli yedi Heavy tankını tanıtacağım. T elli yedi Heavy onuncu seviyede şarjörlü ağır tanklardan biri. Peki bu tankın olayı ne diye soracak olursanız, bu tankın olayı da tıpkı elli B Kranvagn gibi destek amaçlı ağır tank. Yani bu tank yanında herhangi ana muharebe tanklarının yanında onlar atış aldığı zaman devreye giren, hızlı bir şekilde şarjörünü boşaltıp hasar verip düşmanı etkisiz hale getiren tanklardan biri. Peki bu tankı diğer şarjörlü tanklardan ayıran özellikler nelerdir? Şimdi bir bunlara bakarak başlayalım. Şimdi ateş gücüne baktığımız zaman T elli yedi Heavy elli B gibi dört yüz hasara sahip. Kranvagn'ın hasarı dört yüz kırk. Ortalama delmesi iki yüz elli sekiz, iki yüz elli iki, iki yüz elli yedi, yani en iyi delme bu tankta. Aynı zamanda en iyi altın mermi delişi de bu tankta üç yüz kırk milimetre deliyor. Öte yandan atış hızı da gayet iyi diyebilirim bu tankın. yirmi üç nokta doksan yedi saniyede yüklüyor. Kranvagn'la birlikte elli B'ye göre daha hızlı yükleme süre-, süresine sahip. Ancak Kranvagn dört yüz kırk hasar veren üç tane mermi yüklerken T elli yedi Heavy dört yüz hasar veren dört tane mermi sıkıyor. Tıpkı elli B'de olduğu gibi. Şimdi bunların kabaca size benim kendi fikrimce farklarından bahsedecek olursak, T elli yedi Heavy yakın mesafede, daha yakın mesafede, çünkü hızı da fazla değil T elli yedi Heavy'nin, yakın mesafede destek sınıfı ağır tank olarak sınıflandırabiliriz. Yani herhangi bir ana muharebe tankı düşmanla çatışırken, atışları alırken T elli yedi Heavy hızlı bir şekilde girip şarjör boşaltıp hızlıca dü-, düşmanı etkisiz hale getirebilir. Neden hızlıca diyorum? Çünkü elli B'ye göre T elli yedi Heavy'nin mermi aralığı da çok kısa. iki saniyede bir mermisini ata-, atabiliyor. Yani bu da şu demek oluyor ki T elli yedi Heavy atmaya başladığınız andan itibaren altı saniyede bin altı yüz hasar verebiliyor. A M X elli B'de öyle değil. A M X elli B aşağı yukarı yedi buçuk saniyede bitiriyor mermilerini. Çünkü iki buçuk saniyede bir atıyor. Bu yönden elli B'den ayrılıyor. Peki elli B'nin buradaki, e, farklılığı nedir diye soracak olursanız aradaki fark da mobilite. Burada Kranvagn'la çok fazla karşılaştırmak istemiyorum. Çünkü Kranvagn'ın biraz daha oynanış mantığı farklı. Kranvagn'ın bütün olay taret zırhındayken A M X elli B ve T elli yedi Heavy daha fazla gövde zırhlarından yararlanarak iş yapan tanklardır. O yüzden burada aslında Kranvagn'ı bu ikisinden biraz daha ayırmak istiyorum. Kranvagn da destek tankıdır ama Hulldown pozisyonlar, pozisyonlarında Kranvagn'ı ana muharebe tankı olarak da oynayabiliyoruz.
Mobiliteye geldiğimiz zamansa bu ikisinin farklarını oldukça görebiliyoruz. A M X elli ve altmış beş kilometre ileri yirmi kilometre geri hıza sahipken T elli yedi Heavy otuz beş buçuk kilometre ileri on dört buçuk, on dört kilometre de geri hıza sahip. Yani T elli yedi Heavy ile biraz daha dikkatli oynamamız lazım çünkü şarjörü boşalttıktan sonra kaçamıyoruz. Ama az önce de dediğim gibi elli B'den farklı olarak daha hızlı yüklediği için o dezavantajını bir, bir nebze kompanse etmiş olabiliyor. T elli yedi Heavy'de tıpkı diğer şarjörlü tanklarda olduğu gibi oldukça dikkatli, sabırlı oynanması gereken tanklardan biri. Zaten birazdan savaş içinde de anlatacağım siz, sizlere nasıl oynanması gerektiğiyle ilgili. Yani bu tanklarda, bu tarz tanklarda şarjör boşaltırken acele etmemeniz lazım. Gerektiği yerde şarjörünüz bitmeden geri çekilmeniz lazım. Bazı durumlardayken şarjörünüz, yani herhangi bir düşmanla karşılaşmıyorken şarjörünüz yarımsa o zamanlamayı iyi ayarlamanız lazım. Ş-, yüklemeye geçmek gerekir mi, gerekmez mi? Bunları iyi ayarlamanız gereken bir tank. Oynanışı kolay değildir. Gayet zordur. İnce işçilik isteyen bir tanktır. Donanımlara geldiğimiz zaman ben T elli yedi Heavy'de düşey dengeleyici, atış kontrol sistemi ve hareket kabiliyeti iyileştirme sistemi kullanıyorum. Özellikle bu iki dene-, deneysel donanım bu tank için ve aynı zamanda diğer şarjörlü tanklar için de gayet uygun. Öbür setup'ımda ise hareket kabiliyeti iyileştirme sistemi yerine kayra nişan alma kullanıyorum ki bu da isabetimin daha iyi olmasını sağlıyor. Böylelikle uzak mesafeli atışlarda daha sağlıklı atışlar yapmamı sağlıyor. Mürettebatlara geldiğimizde ise benim tavsiyem size komutanda silah arkadaşlığı, tamir, koordinasyon, acil durum, keşif. Bir tane daha beceriniz varsa ona da pratiklik verebilirsiniz. Telsizcide ise ilk başta yangın söndürme tavsiye ediyorum. Çünkü arkadan aldığınız atışlarda yanabilecek bir tank. Yangın söndürme, omuz omuza, daha sonra da haberleşme uzmanı tavsiye ediyorum. Nişancıya geldiğimiz zaman silah arkadaşlığı, tamir. Aslında tamiri ilk başta vermek daha mantıklı olabilir, ağır tank çünkü. Tamir, silah arkadaşlığı, anlık atış, hızlı nişan alma, konsantrasyon ve tam isabet tavsiye ediyorum. Sürücüde ise tamir, silah arkadaşlığı, konforlu yolculuk, arazi sürücüsü, mühendis ve son olarak da acil fren tavsiye ediyorum. Yükleyicide ise tavsiyem biraz daha alışılagelmişin dışında bir tavsiye olacak. Çünkü silah arkadaşlığı yok. Çünkü bak sağda gördüğümüz zaman silah arkadaşlığı olduğunda da olmadığında da aşırı bir fark yaratmıyor. Burada çok daha kıymetli beceriler olduğunu düşünüyorum. O yüzden benim tavsiyem yükleyicide tamir, Tamirden sonra içgüdü tavsiye ediyorum. Anlık mermi değiştirmek önemli çünkü bu tank için. Daha sonra adrenalin hücumu. Daha sonra ben barut hakkı tavsiye ediyorum. Sonra yakın dövüş. En sonunda da mühimmat ayarı tavsiye ediyorum. Ama yakın dövüş yerine mühimmat ayarını da vermeniz çok mantıklı olacaktır. Yani burada ikisi arasında yer de değiştirilebilir. Modifikasyonlara geldiğimiz zaman ikide herhangi birinden vazgeçmek istemediğim için seçmedim. dörtte sağdakini seçiyorum. Şu anda görmüyor olabilirsiniz ama sağdakini seçiyorum. Daha fazla, daha hızlı nişan almak istiyorum. Çünkü yakın mesafe oynayacağız genellikle bunda. Zaten e, donanım ve mürettebat yetenek, yetenekleriyle daha isabetli hale getiriyoruz. beşte hiçbir şey kullanmıyorum. yedide soldakini seçiyorum. Çünkü bu ve bunun gibi şarjörlü tanklarda geri hızı çok önemli. Çünkü o şarjör boşaltırken o mermi geçişleri sırasında geri ileri yapmak gerekebilir hızlıca. O yüzden ben yükleme hızını burada biraz yüzde üç olarak arttırdım ama geri hızıma katkı sağladım. Zaten tam tersi buna verdiğimiz zaman da yani bir, bir buçuk saniye fark ediyor. O yüzden bu benim için çok önemli değil. Geri hızı benim için daha önemli. sekizde de soldakini seçtim. Bu da çok önemli. Bakın nişan alma hızı yavaşlıyor ama o ilk nişanı aldıktan sonra ateş ettikten sonra nişan alma çember boyutu küçük olduğu için ve bu tankın da mermi aralıkları kısa olduğu için iki saniyede bir benim full kapalı bir şekilde atış yapmam gerekiyor. Bundan dolayı soldakini seç, seçtim ki o mermi geçişi sırasında ekstra beklemek zorunda kalmayayım. O yüzden burada da soldaki benim için, benim tavsiyem soldakini seçmeniz. Çünkü soldaki ateş ettikten sonraki nişan alma çember boyutunun daha küçük olması bence daha önemli. Evet babalar, şimdi kulaklığımızı da taktık. Size oynayarak anlatmaya çalışacağım. Ondan sonra da bir tane savaş kaydımız var. Ona bakarız. Evet babalar, Fiyortlar haritasına düştük ilk maçımızda. Şimdi burada bence öbür setup daha iyi olur. Baktığımız zaman çok fazla zırhlı tank da yok. Bu setup'ımızda kalabiliriz. Öbür setup'ta da sadece bir, bir şarjör normal mermim, normal şarjörüm var. Bütün şarjörler onun dışında altın mermi. Daha önce de bahsettiğim gibi çok dikkatli oynanması gereken tanklardan biri. Şarjörlü bir tank. Zırhını incele, incelemedim ama şu gördüğünüz kamuflajın beyaz noktaları çok zayıf. Üst taraflar rikoşe edebiliyor. Aynı zamanda gövdenin üstü de rikoşe edebiliyor. Ama ön altı da oldukça zayıf. O yüzden bu tankla oynarken oldukça hassas ve dikkatli oynanması lazım. Zırhını inceleme, inceleme gereği duymadım çünkü zaten hani bu anlattığım kadar sadece.
Şu arayı keselim. Her zaman bu tarz tanklarda zayıf nokta bulacaksınız. Zayıf. Çok güzel attı. Bravo. Tebrik ediyorum. Düşmanın zayıflıklarını bulmanız lazım. Yüklemeye geçelim. Çok mantıklı bir takas olmadı. Ağır tankların öbür hattan bastırdığını görüyoruz. Aslında onlara destek verebilirim şu anda. Burada tek kaldım. Bana basılabilir. Bunu göz önünde bulundurarak hamle yapmam lazım. Ortaya basıyor T L D. Benim ağır hattına destek vermem gerekebilir ama bizim T D grubu çok pasif oynuyor. Düşmanı gafil avlamam lazım. Şu an normal sıkabilirim. Aniden çıkarsam Eskong'a bir şarjör atma şansım var ama çok riskli. Geri çekilmesini bekleyeceğim. Çok güzel. Hepsinden yedik. Birileri arkadan or- arka yapmak isteyebilir ortadan.
Şimdi bu gruba arka yapılacak zaten. Benim galiba bu adama destek vermem çok daha mantıklı. İleri basmak isteyeceklerdir çünkü. <clears throat> Pardon. Eskong'un ileri basması lazım şu anda. Çünkü arada kalacak. Tamam. Güzel. Yani aslında bütün olay bu tankta düşmanı gafil avlamak. Bu arada tek mermi yüklüyorum. Avlamak ya da avlanmak. Bütün mesele bu. O bir mermiyi de keşke yükleseymişim ha. Maç skoruna bakalım. Hasarda birinciyiz. Deneyimde üçüncüyüz. Yaptığımız on dokuz atışın on yedisi isabet etti. on biri deldi. Bu aslında normal mermiyle Eskong'a çok gereksiz atışlar denedim. Belki del-, delerim diye ama onlar tabi delemeyeceğim çok aslında belliydi. Ben sadece orada bir hata kollamaya çalıştım. Şansımı denedim diyebilirim. Baktığımız zaman ama on dokuz atışın on yedisini isabet ettirdik. Ki zaten yakın mesafede oynadık. Bir maç daha atalım şimdi. Dağ geçidi haritasına düştük. Seviye sekizlerinde olduğu bir maç. Güzel. Klasik olarak sol tarafa gidebiliriz. Az çok cooldown'umuz var. Yani ince piklediğiniz zaman, yani şu tam topunuzdan itibaren gösterdiğiniz zaman şuralara vurmak biraz daha zorlaşıyor. Zaten şu eğimli kısımları vurmaları oldukça zor. Yani yüksek delicilikli altın mermi sıkmaları lazım. Rikoşe yapmaması için hit falan sıkmaları lazım. Ama tabii çok fazla da güvenmemek lazım yani şu üst eğimli zırhlara. Yine aynı setup'la oynuyorum. Herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Ancak bu sefer ilk şarjörümü altın mermiye geç-, geçerek başlamak istiyorum.
elli B V Progetto'nun baskı yaptığını görüyoruz şu anda köprüden. altmış T P'de arkalarında. Bir I S yedi kaldı ağır tanklardan, o da karlı yolda açılmış. Şu anda bu hatta medium tanklardan başka tanklar yok. on seviyelerde ağır tank olarak. Ama dört yüz otuz o da bizi gayet burada zorlayacak tanklardan biri. Şimdi biz burada büyük ihtimalle tutmaya oynayacağız. Çünkü çok kalabalık. Her ne kadar seviye on ağır tank olmasa da. Gördüğünüz gibi bir tane atış alarak şarjörü boşalttık. Bir tane atamadık ama yapacak bir şey yok. Burada olabildiğince tutacağız. Yani böyle durumlarda bu dört tane adamı satmaya gerek yok. Sattığınız an zaten burası düşerse oyun bitiyor. O yüzden böyle durumlarda olabildiğince dayanmaya çalışın. Şu adamı yakalayabilirdim. Yükleme geçtik. üç adam sadece. Lorraine elinden geldiği kadar dayanmaya çalışıyor. Bu adam dayandığı sürece biz bu adama destek verebiliriz. Tam yani şu anda rolümüze uygun hareket ediyoruz. Açık kolluyoruz. Destek veriyoruz. Şurada bir açıklık sezdim. dört yüz otuza göstermeden şu adamı alabilirim. Bir tane atış hakkım var bu adama. İkinciyi atarsam beni vurur çünkü. Şimdi bu, bu elemanımızın canı az.
Stop your advance.
Şöyle yemlemeye çalışıyorum. Zaman kazanmak için.
Bu adama atış alıp basacağım. Yüklemeye geçiyorum. Gördüğünüz gibi tankın gövdesi sektirebiliyor arkadaşlar. Bu maç da gayet güzel geçti. Bizim takımımız çalıştı. Güzel çalıştı. Yani böyle aman aman emek sarf edecek bir maç olmadı. Böyle maçların bana denk gelme olasılığı düşüktür ama şansıma işte gecenin iki buçuğunda çekiyorum bu videoyu. İyi denk geldi. Daha geçidi maç sonucuna da hemen hızlı bir şekilde bakalım. Deneyimde dördüncü sıradayız. Lorraine çok güzel iş yaptı bence. Her ne kadar çok fazla hasar atamamış olsa da. Hasarda yine birinciyiz. Yani bu maç aslında biraz daha birinci olma olasılığımız yüksekti. Çünkü sekiz seviye bir maça düştük. Detaylı rapora şöyle bir baktığımız zaman on beş atışın on dördünü isabet ettirmişim, on birini delmişim. Öte yandan zırh tarafından da sektirmemiz var. yedi yüz otuz sekiz de zırh tarafından sektirme yapmışız. Yani dediğim gibi tank gövdeye gelen atışlarda sektirebiliyor. Ön alta atılmadığı sürece şu gövdeye gelen atışlar ve aynı zamanda şu an tarette gördüğünüz olan kamuflaj, kamuflajla birlikte de daha da belli olan şu siyah kısımlar eğimli olduğu için sektirebiliyor. Şu beyaz kısım ise bu yanaklar oldukça zayıf. Oynarken buraların vurulabildiğine dikkat etmeniz lazım. Buraları çok kolay bir şekilde vuruluyor. Öte yandan tankın yan zırhı da çok fazla iyi değil. Açı verirken maksimum bu şekilde çıkmanız lazım ki yanlardan rikoşe yaptırabilin. Onun dışında burada zırhla, zırhla ilgili anlatabileceğim pek fazla bir şey yok. Hani anlatabileceğim her şeyi anlattım, önemli olan. Yan zırhlar zaten taret yan zırhı falan çok kötü. Arka, arkası gayet zırhsız. Buradan patlayıcı mermileri çok kolay bir şekilde yiyebilirsiniz. Şimdi babalar, bir tane de savaş kaydımız var. Bu benim Twitch'te canlı yayın sırasında oynadığım bir savaş kaydı. Ona da bir bakalım. Gerektiğinde ben alttan ses olarak destekleyeceğim zaten replay'i. Onun dışında da replay'imize bakalım. Daha sonrasında videomuzu bitirelim. sekiz K'lık oyun geldi. <clears throat> Abi bu ping ne? Gözünü seveyim. sekiz K dediğime mi duydun? Ne yaptın ya? V G. Ne oluyor? Bütün beceriler çalıştı. Ne oldu ya? Yakalandın. Demek öyle agresif ortaya girmeyle olmuyormuş kanka. Oğlum adam resmen kaçtı lan. İşte burada modifikasyonda geri hızımızı arttırmanın faydasını görüyoruz. Bunun sayesinde Behçet'ten bir atış yemiyorum.
Hadi al şunu artık. Yargı dağıtıldı. <laughs> Ben dedim. Ben dedim sekiz K'lık maç diye. O şey çok güzeldi ama. Tak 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 üç kill. <laughs> O çok güzeldi.